Merhabalar, bugün sizlere, Peugeot Societe Anonyme hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. P S A, Avrupa'nın en büyük ikinci otomobil üreticisidir. İsmi Peugeot Societe Anonyme'in kısaltmasıdır. Bünyesinde askeri araçlar üreten Panhard et Levasseur'u da bulundurur. bin sekiz yüz doksanda Peugeot markasının ilk benzinle çalışan otomobili piyasaya sunuldu. bin dokuz yüz on dokuzda Citroën markasının ilk benzinle çalışan otomobili piyasaya sunuldu. Peugeot bin dokuz yüz altmış altı yılında kuruldu. bin dokuz yüz yetmiş altıda sonra Citroën ve Peugeot grubu birleşme kararı alarak grup, P S A Peugeot Citroën'i kurdu. bin dokuz yüz yetmiş sekizde P S A Peugeot Citroën, Chrysler Avrupa'yı satın alarak dünyanın en büyük dördüncü otomobil grubu konumuna yükseldi. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda özel ve kurumsal müşterilere eksiksiz bir finansman sağlanarak, grup bünyesinde bulunan markaların ve perakende ağlarının gelişmesi sağlandı. bin dokuz yüz doksan ikide Çin'de Citroën Z X montajı için Dongfeng Motors ile ortak bir şirket kuruldu. iki bin onda Çinli Changan Otomobil ile ortaklık girişimi imzalandı. iki bin on birde B M W ve P S A Peugeot Citroën, hibrit teknolojilerinin araştırılması için yüz milyon euro değerinde ortak bir yatırım yaptılar. iki bin on ikide P S A Peugeot Citroën ve General Motors, Strategic Global Alliance'ı kurdu. iki bin on üçte P S A Peugeot Citroën, Shenzhen'de yeni bir üretim tesisi açmaya karar verdi. Ortaklar arasında, Çinli Changan Otomobil ile birlikte yatırım yapan Çin hükümeti de mevcut. iki bin on dörtte P S A Peugeot Citroën, Française de Mécanique tarafından satın alındı. D I Z Otomobil, resmi olarak kuruldu. Grup bünyesinde bulunan üçüncü otomobil markası oldu. iki bin on altıda P S A Peugeot Citroën, Grup P S A olarak isim değiştirdi. iki bin on yedide Opel ve Vauxhall, Grup P S A'ya katıldı. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.